Arkadaşlar, bugün sizlerle Lego'mu göstereceğim. İki tane Lego yaptım. Birisi bozulduğu için yani parçaları çıktı bir yerden. O yüzden size iki tanesini göstereceğim. Birisi bu. Bunda kampa gitmiş gibi. Bunun içi de açılıyor. Şöyle bakın. İçinde adam ve kız var değil mi? Görüyorsunuz. Bebeği de içeri koymuştum. Hatta göstereyim. Alayım. Ya da içindekileri çıkarayım. Adamları. Biri şu kız. Biri de biri de böyle erkek. Birisi de bebek. <laughs> Bu kadar boyunda. Bunlar oturuyorlar. Bunda da bir şeyler pişiriyorlar. Yani iyi bir Lego arabası. Böyle. İçinde kahve de var, sıkılıyor. Gerçekçi gibi. E, bu çok güzel bir şey. Almak istiyorsanız alın bu Lego'yu. E, içinde kahve de var. Tam gözükmüyor da. İçindekilerini göstereyim size ben. Allah, bir şey düştü. O bir şey değil. İkincisi bu. E, bu çöp arabası. Bu çöp arabası. Burada bir tane çöp orada kaldı. Gerek yok. Sanki şu siyah şey bu çöpün içine koyacağız. Ama şu çöpün kapağını açayım. Açılmıyor ya. Neden? Açtım. Bunu sanki içine koydunuz. Dur, içine sığmıyor. Bir tane şey yap. Allah, hepsi döküldü. Neyse, onları alırım. Şunu bak, şunu sanki bu çöpün içine koydum. Şimdi bu çöp arabanın şurasına takacağım. Bak arkadaşlar, taktım. Böyle şöyle böyle gittim mi içeriye koyuyor. Temizliyor yani. Temizlemek için bir iyi yöntem bu. Kapatırım kapağını. E, bayağı bir şey düşmüştü. Şunları alayım bari. E, alayım.
Arkadaşlar bu yere düşmüştü. Bu yere düştü. Şöyle ya, düz durdu arkadaşlar şu. Aa, çok iyi. Bir de arkadaşlar bu çöp şeyinin bunlar. Ee, çöp ar, çöp adamlar. Yani yardım ediyorlar. Şurada da şu adını unuttum şu hayvanın. Bunlar çöp. He, ben bunu ters yapmış. Arkadaşlar bu kız. Bunlar çöpe atıyorlar. Bir de bu. Bunlar bu arabayı sürüyor. Şunla şu. Bununla da bu. Ve bebek buradalar. Bu e, arkadaşlar hangisi? Bu çöp ar ay bu araba mı yoksa çöp arabası mı? Hangisi? Şöyle yanlarını da göstereyim, arkalarını. Dur şunu tam arkası. Böyle. Ee, bir de şey, burada bir şey var ya. Görüyorsunuz şurada resim var. O çöpleri ay sanki bir şey bitirdiniz çöpe atın diyor. Uyarı bu herhalde. Uyarı. Şunları üstten koydum. Ben aslında bunları şuraya koymuyorum öne. Ben sürüyorum. Otomatik gidiyor ben kullanırken. Hatta size bir şey göstereceğim. Bak sanki muzu pişiriyor. Muz pişirmez de bu Lego'da yapayım. Bunu buraya koydum, pişiriyorum. Şurada yumurta olsaydı pişirebilirdim. Bir de buraya çıkardım bakın. Şuraya çıkardım. Burada yatak var. Ya ne diyor? Bu bebek nerede? Ha, bu bebek bu mavide atıyor. Beşik gibi zaten. Şöyle göstereyim. Allah işte. Bunlar da kırmızı ay. Bunlar da kırmızı yatakta yatıyor bunlar. Sonra üstünü kapatıyorsun, onlar orada yatıyor. Yani bunun içinde çok iyi şeyler var. Ben Lego yapmayı çok seviyorum. Ablamla yapıyorum Legolarımı. Ee, videomuz bu kadar. Ee, başka videoda e, oyunlar çekeceğiz. E, Minecraft, Brawl Stars demiştim hatta size. Onları çekip ona abone olmayı unutmayın. Buraya da abone olmayı unutmayın.